Balıkçıların sorunları ve sorunlarına yönelik çözüm önerileri İMEAK Deniz Ticaret Odası'nda görüşüldü. Su ürünleri balıkçılık sektöründe yaşanan sorunlar ve alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi Balıkçılık ve Su Ürünleri Araştırma Komisyonu'nun İstanbul İli Balıkçılık Sorunları İstişare Çalıştayı yirmi Ocak Cumartesi günü odanın meclis salonunda gerçekleştirildi. Çalıştay saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Üç oturumda gerçekleştirilen çalıştaya Meclis Balıkçılık ve Su Ürünleri Araştırma Komisyonu Başkanı İstanbul Milletvekili İsmail Emrah Karayel ve Komisyon üyesi milletvekilleri, İstanbul Vali Yardımcısı Cengiz Karabulut, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Adnan Naiboğlu, sıfır bir Nolu Balıkçılık Faaliyetleri Meslek Komitesi Başkanı Murat Kul, Başkan Yardımcısı Şekip Yalçın, Komite Üyesi Sait Kamburoğlu, ildeki kamu kurumlarının temsilcileri, öğretim üyeleri ve sektör temsilcileri katıldı.
Balıkçılık ve Su Ürünleri Araştırma Komisyonu çalıştayı düzenliyoruz odamızda. Değerli milletvekillerimiz burada. Her türlü siyasi partiden siyaset üstü tuttular balıkçılığı. Balıkçılarımızın sıkıntılarını, dertlerini dinliyorlar. Tabii sektörün birçok sorunu var. Baktığınız zaman üç tarafı dört denizden çevrili bir ülke. Tabii ki balıkçılık politikası da bizim için çok önemli. Balıkçılarımızın sorunlarını arkadaşlarımız dile getiriyor. Yakında bir rapor çıkacak. Üç aydır çalışma yapıyorlar. Bütün bölgeleri gezdiler. İnşallah önümüze güzel bir çalışma gelecek. Balıkçılığa sorunlarına çözüm bulmuş olacağız.